Bir zamanlar uzak bir ormanda Renkli Orman adında bir yer varmış. Bu orman rengarenk çiçekler, yüksek ağaçlar ve berrak bir dere ile dolup taşan bir yerdi. Ancak en önemlisi ormanda yaşayan sevimli hayvanlardı. Ormanın kalbinde büyük bir ağacın altında Tonton Tavşan, Zıpır Sincap, Hafif Tavuk ve Yumuşak Ayı gibi sevimli hayvanlar yaşıyordu. Her biri ormanın bir köşesinde kendi küçük evini yapmış ve bir arada mutlu bir şekilde yaşıyordu. Bir gün ormanın diğer ucundan gelen bir haberle ormanın dengesi bozuldu. Bir grup yabancı hayvan ormana gelmiş ve oradaki diğer hayvanları korkutmuştu. Renkli ormanın huzuru tehlikede olduğu için Tonton Tavşan liderlik yapma kararı aldı. Tonton Tavşan ormanın diğer sakinlerini topladı ve bir araya gelmeye karar verdiler. Hep birlikte ormanlarını korumak ve yabancı hayvanları dostça karşılamak için bir plan yapmaya başladılar. Her bir hayvan kendi özel yetenekleriyle katkıda bulunacaktı. Zıpır Sincap, hızlı ve çevik olmasıyla bilindiği için yabancı hayvanları izlemek ve onları uyarmakla görevlendirildi. Hafif Tavuk, iyi bir gözlemci olduğu için ormanın yüksek dallarından tehlikeyi gözlemleyecek ve güvenliği sağlayacaktı. Yumuşak Ayı ise sıcaklığı ve sevgiyi temsil ettiği için barışçıl bir şekilde diğer hayvanlarla iletişim kuracak ve dostluklar kuracaktı. Birlikte çalışan bu sevimli hayvanlar renkli ormanı korumak için el birliğiyle çaba sarf ettiler. Yabancı hayvanlarla dostluk kurduklarında renkli orman daha da güzelleşti. Yabancı hayvanlar da renkli ormanın güzelliklerini keşfetmeye başladılar. Sonunda renkli ormanda barış ve uyum hakim oldu. Tonton Tavşan ve arkadaşları dayanışma ve dostluklarının ormanlarını daha güçlü kıldığını anladılar. Renkli orman, sevimli hayvanların bir arada yaşadığı sevgi dolu bir yer olarak kaldı ve her hayvan kendi renklerini ormana katkıda bulunduğunu hissetti. Ve böylece sevimli hayvanlar birbirleriyle, ormanlarıyla ve tüm doğayla uyum içinde yaşayarak renkli ormanı bir cennete çevirdiler.